Yeni bir eğlence hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şahsen Undertale karakterlerini bana göre, yani kendi düşünceme göre sıralayacağım. Siz kendi düşüncelerinize göre sıralayabilirsiniz. Oyunun içindeki markettekiler artık, konuştuğumuz N P C'ler artık, hepsi. Hepsini burada sıralayacağız. Bakalım, ilkimiz Orion. Bunun adını Orion diye hatırlıyorum. Orion sadece üç kere miydi, dört kere miydi geliniyorsunuz, bitiyor adamın işi zaten. Bunu o yüzden C'ye koyacağım. Pek de kapsamlı bir şey değil. Zaten iki saldırısı var sadece. Elpis. Doktor Elpis'i seviyorum. Bize aşık olma olayını sevmiyorum bir tek. Ee, o da kız sonuçta. Bizim karakter de kız yani abi. Ee, neyse. Ee, bunu A'ya koyacağım tabii ki de. Ve geldi bizim Toby. Abi bak, ben bu köpeğe bayılıyorum. Çok şirin. Çok şirin. Kara Altan'daki en sevdiğim şeylerden biri bu. Çünkü abi bak, nedeni şöyle. Hem adamın e, oyunun maskotu çok tatlı bir şey. Boss fight'larında falan, orada köpek boss fight'larında kullanılıyor ara sıra. Yani güzel bir boss. Saldırı sadece bir çeşit ama. Asgore. Abi bak, ben Asgore'u cidden sevmiyorum abi. Asgore o kadar da güzel bir karakter değil. Yani B'ye koyacağım. Nedenini soracak olursanız boss fight'ı normal derece zorlukta. Çünkü şey, oyun boyunca Asgore'un Asgore'dan bizden bahsediyorlar. Çok zor, şey, öleceksin, şöyle olacak, böyle olacak. Ama Asgore yine de e, normal bir düzeyde saldırıyor. Öyle büyük bir saldırısı da yok. Asriel. Asriel'i e, valla bana göre iyi sonda, yani e, oyundaki zor bosslardan biri. Asgore'dan daha zor. Asriel'i ben seviyorum ama e, S'ye koyamam. Lux. Lux'u hiç sevmiyorum. Nedeni sadece adamın iki saldırısı var. Gerçekten çok kapsamsız bir saldırısı. Ben ilk çıktığında karşıma bayağı güçlü olacağını düşünmüştüm. Bu sadece bir N P C. N P C'lerle konuşmayı bile sevmiyorum. Şu dükkan kızlarını da hiç sevmiyorum. Şu ikisini atayım şuraya. Gerçekten bunlar çok kötü. Bunları yan yana koydum, yine şey oyundaki gibi gözüküyor. Ya Mettaton'daki abi çok güzel. Böyle zorla tutuluyor falan. Bir hikayesi var en azından bunun. C'ye koyarım.
Şu kahve içen ateş eleman. Herhalde Greenpeace'in çocuğu mudur nedir artık? De abi ya. Bu bununla konuşuyordu bak, böyle yan yana oturuyorlar. Bu oyun, bunu ben oyunda görmedim. Bu nereden çıktı? Abi Chara be. Chara'yı da severiz ama hmm, Ese Ese gelir be Chara. Chara iyi karakter. Çok az bilgisi olsa da abi benim oyunda hiç görmediğim şeyler var. Şu karak ha Karabarak Karabarak. Karabarak'ın da aslında üç çeşit saldırısı var diye hatırlıyordum. Ee, farklı farklı saldırı yok. Sadece iki saldırısı var onun da. Bir yerlerden yuvarlaklar falan çıkarıyor işte. Ee, Asgore'la aynı kademeye gelebilir mi? Hayır. C'ye atarım bunu. Jester takipçileri. Ben Jester takipçilerini seviyorum. Oyun hakkında büyük bilgiler veriyorlar. Ama S'e koyamam. A. Ges, o Jester takipçisinin normal görünüşü bu da. Bunlar da oyun içinde konuştuğumuz N P C'ler. Şu şeyli taş. Bu biraz saçma bir şey olmuş yani. Çok da anlamlı değil. Bu çekirdekte konuştuğumuz elemanlardan yine. Bu da çekirdekte. Bu da çekirdekte. Daha sıralayacağımız bir sürü karakter var beyler. Dogo muydu? Neydi bunun adı? E Dogo'ydu sanırım. Dogo'yu seviyorum. Sevince böyle sev, söv, sav, sev. Öyle şeyler söylüyor. Gerçekten ama sev, söv, sev, sav falan diyor. Kim beni sevdi falan yapıyor. Ben Asgore'la aynı kademeye koyarım onu. Çok şirin bir şey. Dogami ve Dogami Resa. N P C'lerin yanına atarım bunu, biliyor musunuz? Gerçekten hiç sevmiyorum Dogami ile Dogami Resa'yı. Şu karakter de N P C. Şu da bir N P C. McDummy. Abi McDummy güzel karakter. Gerçekten boss fight acayip eğlenceli. Ben onu çok seviyorum. Oyundaki eğlenceli boss fight'lardan bir tanesi. O yüzden B'ye attım. Şu karakter. Bu da sanırım e, bu Karaltan'daydı. Evet, bu Karaltan. Karaltan. Sonra bu ne lan? N P C. Aa, ben bunu yanlış yere attım. Dur, kara. Yok, B'ye değil. Heh, şuraya. Şu karakterin konuşmalarını hatırlamıyorum ama e, hat, yani şey güzel bir konuşması vardı, onu hatırlıyorum. Ne dediğini hatırlamıyorum sadece. Bu karakteri gerçekten sevmiyorum. Biraz saçma olmuş. Karakter hakkında bir şey bile söyleyemeyeceğim.
Bu, bu karakterin nerede olduğunu hatırlamıyorum ama biliyorum. Kara Altan'daydı sanırım bu da. Kara Altan'daki abi ben N P C'leri o kadar da fazla sevmiyorum. Sadece şey, Jester takipçileri güzel. Bir de şuradaki bazı N P C'leri seviyorum. Ha bak şu şelaleler de Undyne'ın evinin oradan farklı yerleri gezmemizi sağlayan şey. Aa ben yanlış yere koydum. Ben bunu seviyorum. Çok işlevli. Yani gördüğünüz gibi. Aa, dur bekle bir saniye. Yanlış bir doldurma yapmışız. Şunları şöyle aşağı atalım. O orada kalacak. Onun konuşması. Yine saçma saçma konuşan, çok salakça konuşan bir karakter daha. Son Froggit. Froggitlerin kralı gibi bir şey ama bundan bir sürü var. Liderleri, kabile lideri gibi bir şey. Son Froggit oyuna ilk başladığınızda bir oynama eğlencesinde sadece son Froggit, son misyon gibi şey, e, gladyatör mü neyse onların ikinci seviye versiyonları gibi düşünün bunları. Öyle bir oynanış eğlencesi bile var. Ben ilk oynadığımda ona denk gelmiştim şansıma. yirmi canlı şunlarla savaşıyorsun. Zor. Gerçekten zorluyor. Ama C'ye gelir. Şunu gerçekten Flowey. Flowey'nin benim yerimde. Zaten Flowey Asriel gerçekte ama Asriel'in kendisinden daha çok seviyorum ben Flowey'i. Sadece bu. Frisk. S'e gelir. Hayır hayır. Tobi köpeği önünde duracak. Chara da önünde. <laughs> Yok yok, Chara arkanda. Flowey'i ben Chara'dan daha çok seviyorum. Evet güzel. Froggit. Bilmediğimden değil gerçekten. Kötüsün. Senden nefret ediyorum. Greenpeace'in çocuğu. Yani Greenpeace'in çocuğu değil mi o mu diye bilinmiyor. Ama bence Greenpeace'in çocuğu bu. Ve sadece konuşuyor. Şey Hot Diyar'da belli oluyor diye hatırlıyorum. Bir Gaster takipçisi daha. Ben Gaster takipçilerini seviyorum abi. Bir Gaster takipçisi daha. Gaster takipçisi. Aa, bu adam bu adam çok güzel. Bu adam bu adamı seviyorum gerçekten. Yani Asgore'la aynı kademeye gelebilir. <laughs> Sadece bir N P C, sadece konuşuyor. Ee, bununla oyunda hiç karşılaşmadım ama bir boss olduğunu biliyorum. Hiç de boss'un nasıl bir şey olduğunu izlemedim. Monster Kid ama bu şey hali. Gaster takipçisi. Başka Monster Kid'imiz var mı?
Ha tamam tamam. Ee, burada kalacağım. Şu köpeğe bayılıyorum. Büyük köpek. Yanınıza çağırıyorsunuz, seviyorsunuz. Çok güzel. Ben böyle köpek şeylerini çok seviyorum dostlar. Grippeace, hey Grippy, bana kepçeyi uzat kardo. Este olacaksın tabii ki oğlum sen. Ee, buna göz ekliyorsunuz, göz çıkarıyorsunuz. Çok saçma bir boss fight. Gel şuraya. Bundan da sadece oda alabiliyorsunuz. Bu da Grippeace'in çocuğu mu ne artık? Oyunda sadece konuşarak. Bu da aynı şekilde. Şuna gelecek olursak. Şu şahısa. Şapkamı mı kıskandın ha? Niye öyle bakıyorsun ha? He, ne bakıyorsun ki? Öyle yapıyor abi. Bu adam biraz e, şey fazla hava atıyor. C'ye gelir. Evet, gördüğünüz gibi B'ler, D'ler, C. Undertale'ı benim bil, bilmediğim e, birkaç şey karakter vardı. Bu, bu, bunları hiç görmedim. Bu, hayır bunu gördüm, bunu gördüm affedersiniz. Şu, şunu görmedim. Şununla karşılaşmadım biliyorum. Şu başka da görmediğim yok. Kurt. Karaltan'da buzları sadece atıyor. Çok da büyük bir rolü yok. Aslında var ama gizli bir rol. Kurdun aslında gizli bir rolü var. Çekirdeği soğutuyor. Patlamasını falan, bir patlamaları önlemek için. Zaten çekirdeği o buzların geldiğini görebiliyoruz. Önemli bir rolde olduğu için C'ye gelir. D'ye atamam onu. Sadece bir şeyde duruyor ya. Ya unuttum adını işte. Hemen Karaltan'a girdiğimizde shop'un yanında bir yerde duruyordu. Jerry. Eğer Jerry birkaç canavarla beraber gelirse tek de olur. Onu ekerek kaçabiliyorsunuz. Yani çok kısa sürüyor boss fight. Bir kere bassanız gidiyor zaten. Taşlar. Pek anlamsız buluyorum. Niye ekledikler? Uyutuyorsunuz bitiyor. Birkaç kere ninni söylüyorsunuz sadece. Çekirdekte karşınıza çıkar. Şelalelerdeki bu Allah ne verdiyse mırıldanan kadın. O da çok kolay bir boss fight. Yani önemli bir rolü yok oyunda. İşte bu. Benimki. Geç lan buraya. Ama Greenpeace'i senden daha çok seviyorum. Üzgünüm. Şakaydı Greenpeace. Senden daha fazla severim. Bu da kütüphanede karşımıza çıkıyor sadece. D'ye koyayım. Lux'un kadın versiyonu gibi düşünün ve Lux da geldi zaten. Ha ben buna Lux dedim, affedersiniz. Bakın C'de Orion'un yanında hemen bir tane Lux dediğim var. O farklı bir Lux, bu farklı bir Lux diye hatırlıyorum. Onun adı farklı bir şeydi sanki ama ya. Ha Lux'un o hali, Lux'un bu hali gibi düşünelim mi? Ne, neyse C'ye yaptım. Bunu biliyorum. Şelaleler de karşımıza çıkıyor ve savaş...
Abi bu normal dummy. Şu Mad Dummy. Normal dummy C'ye atarım. Mad Dummy A'ya. Ha tamam, Mad Dummy'yi buraya atarım. Ha, tamam. Mimi. Ya pek sevmiyorum. Sadece Alpis söylüyor yani. Çok da bir oyuna büyük bir rolü yok Mimi'nin. Bu da çok saçma bir çekirdekte çıkıyor karşımıza. Haç falan atıyor. Ondan dolayı Hristiyanların işi, ben bunu sevmiyorum doğrusu. Bunu ilk defa gördüm. <laughs> Mettaton. Hepimizin en sevdiklerinden Mettaton. Canlarım, bugün sizlerle beraber efsane bir şey yapacağım. A'ya atarım valla. Ya oğlum ne A'sı, Mettaton şeydir be. S S. Şunun adını unuttum ama biliyorum. Kolay bir boss fight. Hatta boss fight da değil. Yürürken karşımıza çıkan bir şey. C'ye at. Şu da bir tane arkadaşını, iki kişi beraber geliyorlar. Bir tane arkadaşınız gördüğünde dans ederek sizi oyalıyor. Sonra kaç, e, bağışlıyorsunuz, kaçıyor. Matchell mıydı neydi bunun adı? Mortial'ın şeyi. Güçlenmiş versiyonu. İkinci seviyesi gibi düşünün. Matchell bana çok saçma geliyor. C'ye atacağım. Bu abi şekillendir, şunu yap, bunu yap. Bununla çok uğraşıyorsunuz. Gereksiz derecede zor bu. Gerçekten gereksiz derece zor. Ha bakın Mortial. Mortial senden daha iyi be. B'ye atmam ama senin önüne koyarım Mortial'ı. Gerçekten Mortial bundan daha iyi. İkinci seviyesi daha. Monster Kid. Monster Kid, Monster Kid, Monster Gripis. Geç arkaya. Şu da nereyi Mettaton'un yerinde çıkıyor. Nereyi temizlerse öbür tarafından damlatıyor. C'ye koyacağım çünkü komik bir şey var. Muftet. Ben sizi bir kere oyunu bir kere oynuyordum. Silindi şu an oyun. Ondan dolayı şey yapamıyorum, oynayamıyorum, devam edemiyorum. Ama Muftet'ten ne kadar nefret ettiğimi herkes biliyordur o videoyu izlediyse. Muftet'ten ben nefret ediyorum abi. Bu bu boss'ta nefret ediyorum. Gereksiz derecede zor. Ya Sans'la Undyne Undyne karşılaştırılır. Ben Muftet'le Sans'ı karşılaştırıyorum abi. Bana göre ilk üç zorlu boss. üçüncü sırada Muftet, ikide Undyne Undyne, birinci sırada Sans Fighter tabii ki de.
Abi nefret ediyorum bu karakterden. Bu, bu karakterin oyundan kaldırılmasını isterdim. Bu da sadece bir N P C. Kara Altan'la çıkıyor. Napstablook. Severiz abi. Napstablook'un hem de özel bir yeri var doğrusu. B'ye koyarım. Hatta dur dur. A'ya gelsin. Asgore seni bile geçti Napstablook. <laughs> Sadece bir N P C. Sadece bir N P C. Onu güldürdüğümde çok seviniyorum biliyor musunuz? Onun dondurmaları falan. Güldürdüğümde çok seviyorum bunu. O yüzden C'ye atacağım. Son. Son ahtapot diyorum ben buna. B'ye B'ye tabii ki de atmayacağım. Oyunda sadece şelalelerde bir köprüde yürürken gözüküyor. İnsan biraz daha şey gösterir. Her geçtiğinde ne haber falan dese tamam anlarım, en azından bir şeyi olur. Papyrus. Çat. Ben Papyrus'a bayılıyorum. Kendi karakterimizden daha fazla seviyorum. Hatta bu köpeğin bile ötesinde. Ama Frik, Frisco'nun ötesindedir oğlum. Gereksiz derecede zor. Bir sürü yılan atıyor, oradan bir şey atıyor, buradan bir şey atıyor. İki saldırısı var ama iki tanesi birden gelse yüzde yüz ölürsünüz. Onu söyleyeyim. Harabelerde çıkıyor bir de daha yirmi dört otuz canınız varsa eğer soykırım yapıyorsanız. İyi son yapıyorsanız sizi bayağı zorluyor. Bu arada bu da şey Veganishin falan neydi onun adını unuttum işte. Ha bakın şunun ikinci seviyesi. Greenpeace'in önünde duran e, ayıcık. Sadece konuşabilir. Gaster. Gaster oyunda gizemli bir e, yol bakıyor. Zaten Gaster takipçilerinin hepsini A'ya koydum. Gaster'ı da şuraya koyarım. Ben Gaster'ı çok seviyorum gerçekten. Bu arada Frisk'in önündedir Gaster ya. Niye Gaster'ı bu kadar seviyorsun diye merak edenler olursa gizemli bir karakter. Ben gizemli karakterleri çok seviyorum. Onun gizemi ne diyor falan düşünmek. Bu arada size bir şey göstermem gerekiyor. Şuraya koyayım hani mırıldanıyor falan dediğim var ya. Aslında bu şunun ikinci seviyesi. Nerede? Ha. O da mırıldanıyordu diye hatırladım da. Şurada bir yerlerdeydi işte. Ee, ara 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 ara. İşte burada. Bu da şey sıcakla artı körükle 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 diyorsunuz bitiyor. Yani çok da büyük bir önemi yok bunun da. O yüzden bunu e, ama bak her sıcaklaştığında ekrana gelen o dalgalanma şeyini ben çok seviyorum. Onu söylemesem edemezdim. Güzel bir boss o. B.
Sadece bir N P C Karaltan'da. Karaltan. Şelaleler Temilerin yanında. Blux ne lan? İlk defa gördüm bunu. <laughs> Bunu bilmediğim için de koyuyorum. Bunu da bilmiyorum. Hot Diyar'daydı sanırım. Ben buna trallalle diyorum. Yani şey trallalle yo trallalla. Devamını söylemem. Bak oyun içinde nereye istiyorsanız götürüyor. Çok rahat bir karakter. Güzel bir şey veriyor ama S'e gelemez. Çünkü farklı bir mekaniği yok adamın. O yüzden A'ya koyacağım. Bizim e, şövalye şövalye G, e, bunlar hakkında bir şey konuşmak istemiyorum. Gerçekten oyundaki en gereksiz mekaniklere sahip. Nedenini Undertale fanları biliyordur zaten. Bu nerede çıktığını hatırlamıyorum. Sanırım Hot Diyar. Ek bir katman açılıyor mu? Legendary'ler diye bir katman açacağım. Abi bak. Sans bu oyundaki en güzel S'tir. Benim için bu kemik ailesi oyundaki en güzeller. İlk üçlü bu vallahi benim için. Zaten ben en baştakine göre ayarlıyorum. Mesela A'lardan en sevdiğim Alpis. B'lerden en sevdiğim Asgore. C'lerden en sevdiğim Orion. Yok hayır tabii ki de değil. Yanlış sıralamışım onu. A'lardan en, orada en sevdiğim, bir düşünmem lazım. Tara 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 tara. Bu tabii ki de. Ezildim. <laughs> Orhan. Mesela bu C'lerden en sevdiğim. D'lerden en sevdiğim yok lan. Ha bu niye burada duruyor? Bu en arkaya gelecek. Bu en arkaya gelecek. Bu oyunda en nefret ettiğim karakter. Sanırım oyunun başı için güzel bir başlangıç olduğu için D'lerden en sevdiğim de Freud. Sadece Muffet'in yerinde gözüküyorsun. Bir, bir donut aldım falan diyorsun. Karaltan'da gözüküyorsun. Ee, ilk defa gördüm. Mırıldanan şey nereye koymuştum mırıldan? Oraya. C'ye geleceksin o zaman. Hatta bu ondan daha iyi bana göre. Ha, şöyle geç. Hot Diyar. Civciv sizi karşıdan karşıya geçiriyor. <laughs> Çok güzel bir mekaniği var ve çok komik. B'ye gelir Asgore seninle aynı kademede. Bu da salyangozlar çiftliğinde. Salyangozlar çiftliğindeki salyangozların bir şeyi yok ki. Niye böyle bir şey yaptım? Ben ne kadar çok karakter sevmiyormuşum. En sevmediğim de şu ikili ya. En sevmediğimi ya en sevmediğimi iyi biliyorsunuz.
Bu da oyundaki geldiği oyundaki ilk market. İlk market için çok kötü. Bir şey satamıyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. Oyundaki ilk market. Bir satış yapmasına izin verirsiniz. Karabarak. Gözlüklü karabarak var. Bir de normal karabarak var. Gözlüklü olan N P C. Bunu da buraya koyarım. Yani bir farkı yok ya abi. Karabarak. Gözlüklü olan daha havalı diyor, oraya koydum. Ha, öğrenci karabarak. Hiç sevmiyorum böyle. Çok ya garip bir şey oğlum ya. Bunu ilk defa gördüm. Kardan adam. Kötü sondaysanız acayip işinize yarar. O yüzden A'ya koyuyorum. Asgore senin üstünde. Aa. Bu da çok saçma bir karakter. Ellerine dön dön dön. Temilerin marketi. Bir sopa alın. Ee, sonra daha pahalıya satın. <laughs> Güzel işlev görüyor gerçekten. Toriel. Ya yok. Geç Flo sen. Heh, tamam böyle. Bu köpek az önce birinci sıradaydı. Şimdi kaça düştüm oğlum? bir, iki, üç, altı, yedi. Yedinci sırada adam. Buna eğer iyi sondaysanız yaklaştıkça böyle e, garip garip yüzü falan şey oluyor. Bana saçma geliyor. Güzel. Undyne. Undyne benim için oyundaki güzel karakterlerden bir tane daha. Bence Toriel'den daha eğlenceli ve daha komik. Komik ne alaka? Daha şey iyi, e, iyi bir karakter. Ah, geç oraya. Bu arada bunu ondan daha az seviyorum. Bu da şey Rusya'nın e, şey hali gibi düşünün, ikinci seviyesi. Ama ilk Volcani miydi neydi, bununla, bunu yapmalıyız. Volcani'yi C'ye koyarım be, o kadar güzel bir karakter değil. Vision. Tek vuruşta gidiyor. Gram şeyi yok. Oyunda zaten iyi son yapıyorsanız direkt bağışlanıyor. Karakter çok saçma. Yani bir zorlama koyulur. Çok saçma bir karakter. Ama bu Vision biraz daha iyi. Bununla savaşıyorsunuz. Ona dua etmeniz falan gerekiyor. C. Seni de hiç sevmiyorum. Ama Muftet'te kadar değil. Gördüğünüz gibi bu D'lerim.
Bunlar C. Hemen size onlardan en sevdiklerimi söyleyeyim. Buradan en sevdiğim Froggit. C'den en sevdiğim şu satıcı, adını unuttum gerçi. Adı söylemiyordum. B'den en sevdiğim Edgar. A'dan en sevdiğim Alpis. S'den en sevdiğim Sans. Şimdi bir de en sevmediklerime bakalım. D'den en sevmediğim Muhtet. C'den en sevmediğim e, ikinci seviyemiz çünkü <laughs> diyelim biz buna. B'den en sevmediğim Ördek. A'dan en sevmediğim Kardan Adam. S'den en sevmediğim Temi. Temi S'ye gelmeyi başardım ama en sevdiğim en S oldu. Geçmiş olsun. Eğer daha fazla sıralama videosu istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen e, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bu arada ben şurada S'leri alayım şunu. En üst katmandakiler gözüksün sadece. Şöyle. Heh, tamam. D'ye hiç bakmayın. D umurumuzda olmasın. Sağlıcakla kalın.